Yine sosyal medyada bir haber okudum. Haberde bir hayat kadınının kazancı ile alakalı bir yorum yapılmış. Ben de dedim ki yuh dedim ya, adam günlük şu kadar mı kazanıyormuş dedim. Sonra Gülay kalktı dedi ki bana sen piyasayı nereden biliyorsun? Ya dedim ki tahmin ettim.
İlk başta.
Sen nasıl tahmin ediyorsun? Elim ayağıma karıştı.
Nereden biliyorum ben bunu?
İnternette yazdım işte bulunduğumuz şehrin piyasası nedir diye Google'a.
Bulunduğumuz şehir.
Ve bir mağaza müdürü olarak görevliyim o zamanlar. Mağazada da benim Gmail'im açık. Ertesi sabah mağazayı açtığımda Google arama kısmında da o yazıyor. Yani böyle rezil bir olayla karşılaştım. Sonra tabii ekibimi topladım. Dedim arkadaşlar ben dün akşam böyle bir olay yaşadım eşimle. Bugün size görev. <laughs> Müsait zamanınızda piyasayı araştırın.
Bütün araştırdı.
Sonra benim ekibimden bir arkadaş da bir ayrıntılı bir liste çıkarttı yani.
Ya Türkiye'nin piyasasını çıkartmıştı.
Ve çocuk Türkiye'nin piyasasını çıkarttı.
O nasıl bir manyaktı ya?
İşte İzmir'de ne kadar, Mersin'de ne kadar, İstanbul nedir mesela.
Anıl.
Birlikte biz e, o olaydan benim dediğim rakamdan çok farklı bir rakam çıktı. <laughs> Kıskançlıkta boğmayın arkadaşlar.